Aslanım aslanım aslanım. Arkadaşlar böyle yine bir şey kovalıyor. Akızıma, akızıma, akızıma. Ormandan bir şey gözükmüyor ki. Şeylerin porsuk, çakal, yani belki de kurt inlerinin olduğu bölgeye indi arkadaşlar. Ama bu mevsimde yani indi hayvan olur mu onu da bilmiyorum işin gerçeği. Genellikle hani yavru zamanında kullanıyorlar muhtemelen oraları da. Ama köpek arkadaşlar size şöyle söyleyeyim, geldi geleli bir dakika durmadı. Ben burada öyle biraz drone'la video çekiyordum. Yani bir o taraf sis vardı, bir o tarafa daldı, bir o tarafa daldı. Yani bir dakika durmadı arkadaşlar. Şimdi de hararetli bir şekilde aşağı doğru indi. Yani bilmiyorum, çakal olma ihtimali var. Arkadaşlar bakın tam şurada bir tane in var. Bayağı da büyük ama tabii bakın şu beyazlık var ya, o işte şey inden çıkarılan toprak. Buradan şu an tam size böyle hani bu kamerayla çok fazla gösteremem arkadaşlar da. O işte beyazlık, oradaki beyazlık inin içinden çıkarılan toprak. Orada büyük bir in var. Haydi börü! Haydi börü! Şöyle Kızılırmak'ı da göstereyim. Gökırmak'la ikisinin birleştiği nokta bakın buradan belli oluyor arkadaşlar. Bu sol taraftaki Kızılırmak, sağ taraftaki Gökırmak arkadaşlar. Tabii şimdi Kızılırmak'ta hemen üst tarafta baraj olduğu için salmıyorlar arkadaşlar. O yüzden su yok.
Gökırmak'la Kızılırmak'ın birleştiği nokta orası. Evet, yine börünün sesi kesildi. Yani zaten sesi yok da nefesini duyuyorum arkadaşlar. O da kayboldu. Muhtemelen ters tarafa falan dolandı. Ya arkadaşlar bazen öyle bir anlarını yakalıyorum ki hani diyorum ki lan bu köpek diyorum yani kurttan murttan korkmaz diyorum arkadaşlar. Gerçekten hani yani çok saldırgan oluyor sağa sola. Yani köpek ormana girdiği zaman kendini kaybediyor. Bir de tek başına yapıyor. Yani bir de yanında bunun arkasından böyle adım adım veya gerektiği zaman önüne geçen sağlam böyle bir destekçisi olsa neler yapacak siz hayal edin yani gerisini. Bunu tek başlarına yapıyor arkadaşlar. Emin olun birçok köpek yani şuradan şuraya bile gidemez korkudan. Ama Börü tek başına birçok şeyi başarıyor yani, helal olsun. O yüzden o köpeği seviyorum yani. Evet arkadaşlar yani bir an önce köpek getir, köpek getir Emre her defasında diyorsun ama bir icraatını göremedik diyenler oluyor yani köpek konusunda. Arkadaşlar yani ince eleyip sık dokunmamız lazım ki yani ona göre bir köpek getirmemiz lazım. Yani boştan yere de bir köpeğe getirip burada hani tekrar getir götür yapmak istemiyorum. Buraya geldiği zaman kalıcı olsun istiyorum. Yani o da büyük köpekte çok fazla mümkün olmuyor arkadaşlar yani. Hani büyük köpek yanıltabiliyor. Yerini yadırgayabiliyor, bilmiyorum. Yani oradaki olduğu gibi olmuyor. Hayal kırıklığı yaşayabiliyoruz. Bu yüzden dolayısıyla yavru beslemek istiyorum. Yavru da arkadaşlar hani şu zamanda börüye çok da bir destek olmaz işin gerçeği. Yani bu şekilde. Sağlam adımlar atmak istiyorum. Evet, belli başlı köpek getirebileceğimiz adreslerimiz var arkadaşlar ama yani bizim için uygun bir köpek yok hani öyle söyleyeyim. Neyse, börü kayboldu. Evet arkadaşlar, hayvanlara şöyle sap çıkardık. Gördüğünüz gibi sap yiyorlar. O sap, bu da saplama makinesi. Dikiş makinesi, dikiş. Evet arkadaşlar, size bir sürprizimiz vardı, evet. Ama baştan söyleyeyim. Emre kardeş işte sana tam da aradığın köpek o, işte sana yakışır falan demeyin. Çünkü arkadaşlar o orada güzel. Ve orada fazlasıyla görevi var. O yüzden onu getirme şansımız yok. Şimdi birazdan izleyeceğiniz köpek arkadaşlar bizim namı diğer Kurtçu Paşa'nın, Paşa ile Zeyna'nın öz ve öz oğulları. Ama daha çok zaten şeye çekmiş. Baba tarafına çekmiş yani. 77 santim falan bir boyu var diyor sahibi arkadaşlar.
Hani imkanımız olsaydı da gösterseydik ama yani sahibiyle bir röportaj gibi bir şey olsaydı daha iyi olurdu. Daha inandırıcı olurdu. Ama bana anlattı arkadaşlar. Köyde ona karşı gelebilecek köpek yok diyor. Zaten tuttuğu köpeği de diyor öldürmeden bırakmıyor diyor arkadaşlar. Gündüzleri o yüzden salamıyorlarmış. Başkalarına zarar veriyor diye. Sadece geceleri salık diyor. Onun haricinde arkadaşlar güzel köpek. Yani tıpatıp babasının aynısı olmuş. Bakışları falan çok babasına benziyor. Hani belki videoda öyledir ama zaten onun babası da arkadaşlar 75-77 santim falan. Aynıydı arkadaşlar. Boyları aynıydı. Sadece o biraz daha böyle hani bağlı kaldığı için muhtemelen yani kasları paşa kadar gelişmemiş. Paşa biraz daha babası böyle kaslı köpekti. Biraz daha ayaklı köpekti. Oğlum şu sapı şöyle yapma lan. Dişlerim gıcır diyor. Her neyse. Ama yüzündeki asillik aynı babası maşallah. Aynı zamanda da Paşa ile Pusat'ın da öz möz kardeşiydi arkadaşlar. O Türkeli'de. Yine bir tane yavrumuz, dişi yavrumuz Gerze'deydi. O da duruyordu son zamanlara kadar. Onun videosunu da isterim arkadaşlar. Bulabilirsem. Onun haricinde merak edenler için o videoyla sizleri baş başa bırakacağım birazdan. Bir de arkadaşlar o köpeğe de muhtemelen vurmuşlar. Bir köpekle kavga ederken ayıramamışlar. Saçma atmışlar. Sahibi veterinere götürttüm öyle çıkarttırdım dedi. Yani o da belalıymış yani, aksiymiş arkadaşlar. Rahat durmuyormuş. Paşa da öyleydi. Paşa hiç gözünü budaktan sakınmıyordu. En kral köpekle boğuşacak cüsseye sahip bu köpekti arkadaşlar. Hele şu paşanın bir tane bir şeyi vardı arkadaşlar. Böyle başka sürünün köpekleri gelmiş bizim zalımla Karabaş'ı eziyorlardı. Onlar da böyle resmen onu çağırır gibi havlamaya başladılar. Köyden bir geldi daha gelir gelmez arkadaşlar. Gelir gelmez 3-4 tane köpek vardı. Onların içine bir daldı. Efsane köpekti ya. Paşa.
Gerçekten çok kral köpekti arkadaşlar. Yavruları da babalarının izinden gidiyor. Şimdi o videoyla sizlere baş başa bırakıyorum. İyi seyirler arkadaşlar.
Hadi. Hadi.
Kim var orada?
Ha, bıçağı şöyle koyuyor. He, kalıyor mu? He? Kalacak mı? Ha, kalıyor. Bulaşıkları aldırdım da onları rahatlaştırırım. Gelirim ben. Yok, kedi de yiyor. Yok be.
Dost. Gel. Hadi koş. Gel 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 gel. Dost. Gel. Hadi. Tut tut tut. Ha.